Bugün İzmir'den canlı yayın konuğumuz doğayı tablolarına yansıtan yaprak sanatçısı Ömür Köroğlu ve söz İzmir temsilcimiz Akif Akyüz ve konuğu Sayın Köroğlu'da.
Yaprak sanatçısı Ömür Köroğlu yayın konuğumuz olacak. Aslında bu sanat ta Osmanlı zamanında ilk ortaya çıkmış ve oradan dünyaya yayılmış. Yani bizim sanatımız, fakat bugünlerde veya şu zamanda, bu çağda çok da bilinmeyen, daha çok belki de dünyanın değişik yerlerinde yapılan, gördüğümüzde aa ne kadar güzel de yapılmış dediğimiz, fakat kendi değerlerimizi çok da göz ardı ettiğimiz bir sanat. Bu konuyu konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum öncelikle yaprak sanatına yer verdiğiniz için.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Söyledim ben aslında girişte ama Osmanlı zamanından diye. Orayı biraz açar mısınız siz?
Şöyle ki Osmanlılar döneminde 2. Abdülhamit zamanında başa geçme törenlerinde pek çok eser ortaya çıkmıştır. Bu noktada kutsal topraklardan toplanan bitkiler özel işlemlerden geçirilmiş ve 2. Abdülhamit'e hediye olarak sunulmuştur. Bunu tarihte Nurhan Atasoy'un Hasbahçe adlı eserinde görebiliyoruz. Yer verilmiştir kaynak kitap noktasında. Günümüze geldiğimizde ise Yaprak Sanatı ismiyle Kültür Bakanlığı onaylı bir sanattır ayrıca. Yaprak Sanatı ismiyle çalışılmaya başlanmıştır.
Hı hı. Peki yapraklar nereden geliyor? Aslında böyle daha çok bayanların kitaplarının, defterlerinin arasında yıllarca kuruttuğu yapraklar vardır. Biraz da oradan mı esinlendi? Nasıl bu hale geliyor? Yapraklardan nereden toplanılıyor? Bunlara herhangi bir ilaç sıkılıyor mu bu kadar güzel kalması için? Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki yapraklar farklı mevsimlerde doğaya çıkarak topladığımız olan bitkiler, yapraklar ve bu noktada doğa sevgisi öncelikle bize ilham verdi. Doğada o kadar güzel renkler ve çeşitlilik var ki onların mevsim sonrasında tekrar doğadan yok olma endişesi de oluştu bizde. Onları bir an önce toplayıp, ilaçlayıp, kurutup sonra tekrar ilaçlayıp belli aşamalardan sonra bu noktaya getirdik. Yaprak sanatı doğaya olan sevgiyi de artıran bir sanat ve bu nedenle de doğa sevgisini de çocuklara aşılamak adına özellikle 9-14 yaş grubu gençlerimizle bir çiçek kulübümüz var arkadaşlarımızla. Onlarla birlikte çalışmalar yapıyoruz. Amaç hem doğayı onlara sevdirmek, doğa sevgisini aşılamak, hem de doğada olan kendi bitkilerle, kendi doğadaki materyallerle doğayı oluşturma sanatı, yaprak sanatını idame ettirmelerini sağlamak.
Aslında biz şu anda oturduğumuz mekanda sizin arkamızda da tablolar var. Hemen hemen her yerimizde yaptığınız güzel tablolar var. Şu anda da mesela yaptığınız bir çalışma var. Hem biraz yapıp hem biraz anlatır mısınız?
Tabii ki, tabii ki. Bu eserimdeki parçalar tamamen doğal renkleridir. Bitkilerin doğal ortamda doğal bir şekilde renklerinin korunmasıyla oluşmuştur. Tabii ki ilaçlanarak, ilaçlama şart. Çünkü bitkiler zaman içerisinde maalesef böceklenebiliyorlar, kurtlanabiliyorlar ve bu nedenle yapılan eser de belli bir süre sonra yok olup gidiyor. Bunun için ilaçlıyoruz. Özel benim geliştirmiş olduğum farklı kimyasalları birbiriyle karıştırıp elde ettiğim özel ilaçlarım var. Ondan sonra çizim olmadan tamamen bitkinin formu, dokusu ve rengiyle onları teker teker cımbızla işliyoruz. Aslında bir türde minyatür sanatı, yaprak sanatı. Kolaj tekniğiyle çalışılan bir sanat. Çizim olmadığı için öncelikle sizin hayalinizde önceden o resmi oluşturmanız gerekiyor. Cazip taraflarından ve enteresan güzel taraflarından bir tanesi de bu. Hayalinizdeki resmi resmediyorsunuz. Bunun için çizim yapmıyorsunuz. Boya yerine bitki, çiçek, fırça yerine de cımbız kullanıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi güzel eserler oluşuyor.
İnce de bir işçilik. Mesela birkaç tane oraya yine buradan seçtiğiniz yapraklardan koyup ne oluşturabilir misiniz bize?
Tabii ki ben çoğu çalışmamda başladığım zaman bitiremiyorum. Çünkü bitmiyor. Bitimsiz bir eser oluşabiliyor. Şöyle ki ilk başladığım zaman bir çalışmaya tamamlandığını sanıyorum ama bazı yerlerde bazı boşluklar görüyorum. Çünkü hayalimdeki resimde o boşluk aslında yok. Ve bu nedenle bu boşlukları doldururken sayı olarak diyelim ki 30 ya da 40 parça yapıştırdım. Fakat bu bir süre sonra 60 parçaya, akabinde 100-150 parçaya kadar çıkabiliyor. Çalışmalarımın öyle bir ilginç, belirtilmesi gereken bir bilgisi var.
Hı hı. Öğrencileriniz de var sizin. Evet. Birce de onlardan biri. Evet. Kendisiyle de müsaadenizle konuşmak isteriz. Bu ara siz çalışmanıza devam edin. Merhaba.
Merhaba.
Sizi de tanıyabilir miyiz?
Tabii ki.
İsminiz nedir?
İsmim Dudu Birce Ankan. 9 yaşındayım. Ay 11 yaşındayım.
Peki ne zamandan beri yaprak sanatıyla uğraşıyorsun sen de?
9 yaşından beri.
Hı hı. Peki neden böyle bir, yani resim kursuna gitmiyorsun, gitar kursuna gitmiyorsun veya başka bir aktiviteye gitmiyorsun. Yaprak sanatını seçmişsin. Neden?
Bunun nedeni ben doğayı çok seviyorum. Çiçekleri kullanmayı da çok seviyorum. Fuarda öğretmenimi görmüştüm. O zaman çok beğenmiştim çalışmalarını. Ben de yapayım diye düşündüm ve bugüne kadar getirdim.
Peki bugüne kadar neler yaptın?
Yani <laughs> bir sürü çalışma yaptım.
Mesela şu zannediyorum yine senin yaptığın çalışmalardan bunu yarılamışsın.
Yaptı. <laughs> Evet, onu ben yaptım.
Bunu yarılamışsın.
<laughs> Onu yarıladım. Bunu öğretmenim yaptı.
Daha ne kadar devam edecek peki? Bir ömür devam ettirmeyi düşünüyor musun bunu?
Evet.
Peki sana da kolay gelsin o zaman. Çok teşekkür ediyoruz. Benim sormayıp sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Öncelikle unutulmaya yüz tutan sanatlardan bir tanesi olan yaprak sanatını halkla buluşturma adına buradan Kültür Bakanlığı'na teşekkür ediyorum. Fuarda bize bu imkanı tanıdığı için İzmir Turizm İl Kültür Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Bu sanatın unutulmaması için halkla buluşması gerekmektedir. Genç nesiller bu sanata bir şekilde doğayla birlikte ilgi duymalıdır. Bunun için tanıtımlar yapılmalıdır. Ben bugüne kadar iki tane bronz madalyam var ülkemi temsilen kendi çalışmalarımda. Bunun ülkemi yine temsilen genç nesiller tarafından da yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizim bitki örtümüz oldukça zengin ve çok verimli topraklarda yetişen çok zengin bir floraya sahibiz. Bu noktada ülkemizin de bitki örtüleri aynı zamanda tanıtılmış olur bu sanatla birlikte. Ve belki de 50 yıl sonra bu topraklarda belli yerlerde yetişen bitkiler doğadaki dengesizlik nedeniyle o yörede tekrar çıkmayacak. Bizim amacımız yine bu bitkileri arşivlemek, aynı zamanda onların bir şekilde korunmasını sağlamak. Bu nedenle yaprak sanatına teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olunuz. Çok teşekkür ediyoruz yayına yaptığınız katkıdan dolayı. Evet, Ömür Köroğlu yayın konuğumuzdu. Her biri yaprakların dünyanın dört bir yanından geliyor. Değişik floralara ait ve zengin de aynı zamanda renk ve desenle oluşturulan tablolar var. Ekrana getirdik efendim. Sözü şimdi yeniden merkeze bırakıyoruz.